Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'e geldim ve sizler için böyle indirimli ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, e, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle Kütahya e, demlik var. Şöyle porselen Kütahya demlik. E, bunun fiyatı yetmiş liradan otuz beş liraya düşmüş. Şöyle sizlere göstereyim, böyle çiçekli. Bunlar gerçekten de e, güzelmiş. Fiyatı ise yetmiş liradan otuz beş liraya düşmüş. Evet, bir diğer ürün ise şöyle çok amaçlı e, çift kişilik şöyle ör, yatak örtüsü var. Bunlar da yüz kırk beş liradan yüz yirmi liraya düşmüş. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise böyle tek kişilik, pardon buymuş. Ee, çok amaçlı kutu var. Bunun fiyatı, evet bunun da fiyatı şöyle göstereyim sizlere, kırk liradan yirmi liraya düşmüş böyle bir kutu. Bu gerçekten de bu da güzelmiş böyle. Evet, burada ise e, Kinetics kum oyun seti var. Bu da elli liradan yirmi beş liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle figürlü pipetler var. Bunlar da otuz liradan on beş liraya. Evet, burada ise böyle ne tek kişilik nevresim seti var. Şöyle sizlere bir göstereyim. Morilla markasının e, bunun da fiyatı yüz otuz liradan seksen dokuz liraya düşmüş. Şöyle bir nevresim takımı. Evet, burada ise böyle bunlarda ne oluyor? Bakalım, cam menteşesi oluyormuş. Bunların fiyatlarını göremedim ama şöyle bir de tek fi-, küçük fiyat ürünler var. Bunlar dört erzak küreği var. Bunun da fiyatı altı liradan iki liraya düşmüş. Burada ise böyle oyuncak karın. Ee, burada da şöyle oyuncak var. Bu da yetmiş liradan kırk liraya düşmüş. Burada ise böyle popon, pompon aparatı var. on beş liradan altı buçuk liraya inmiş. Burada ise bisküvi kalıbı var. Ee, bu da şöyle yirmi liradan on liraya düşmüş. Şöyle göstereyim sizlere indirimli ürünleri. Burada ise böyle kas geliştirici var. Bunun da fiyatı yetmiş liradan otuz dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Ee, burada ise yoga matları var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı altmış liradan otuz liraya düşmüş.
Evet, burada ise böyle e, timsah desenli deniz yatağı var. Şöyle sizlere bir göstereyim böyle. E, bunun da yüz altmış dokuz liradan yüz liraya düşmüş. Deniz botu var. Şöyle göstereyim bunlar da. E, fiyatı yüz kırk dokuz liradan yüz liraya düşmüş. Burada ise böyle bakalım. E, cam simidi varmış. Evet böyle. Burada ise böyle. Bunun da fiyatı altmış liradan otuz beş liraya düşmüş. Başka bunlar da böyle e, yelekler var. Deniz yeleği. Bunlar da fiyatı altmış liradan otuz beş liraya düşmüş. Burada ise kolluklar var. E, şöyle göstereyim kollukları. Fiyatları ise otuz sekiz liradan on dokuz liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle bin puzzle var. Bunun da fiyatı altmış liradan otuz liraya. Ee, bu ne oluyor? Çok fonksiyonlu G, G M bar var. Bu da yüz liradan elli liraya düşmüş. Yine burada ise böyle oyuncak ev aletleri kırk liradan yirmi liraya. Bu da ise manyetik aktivite seti var. Bu da elli liradan yirmi beş liraya düşmüş. Esnetme füzeler var. Ee, bunlar da yirmi liradan on liraya düşmüş böyle çocuklar için sevimli hayvan eğitici oyunlar. Burada ise manyetik oyuncak oyunlar var. Bunlar da on beş liradan altı buçuk liraya inmiş. Burada ise şöyle Rafadan Tayfa turnuvası yazıyor. Bir yirmi beş lirada on iki buçuğa düşmüş. Eğitici füze var. Şöyle puzzle'lar. Ee, bunlar da otuz liradan on beş liraya düşmüş. Mini hamur oyunu var. Ee, yirmi beş liradan on iki lira elli kuruşa. Yine böyle e, altmışlı puzzle'lar var. Fiyatları kırk elli liradan yirmi beş liraya. Evet, burada ise böyle dün küre var. Ee, bu da ne kadarmış bakalım. kırk liradan yirmi liraya düşmüş. Şöyle bir küre. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise böyle e, manyetik darp var. Bunun fiyatını göremedim ama şurada ise böyle e, paspaslar var. Kapı önü paspasları. Bunun da fiyatı bakalım neredeymiş. Fiyatlarını göremedim. E, görsem tabii söylerim sizlere. Evet, burada ise böyle abalı ayçiçek yağı var. Bu da şu anda indirimde. Fiyatını da şöyle sizle indirimini de göstereyim. yüz elli dokuz liradan yüz kırk yedi lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Bilginiz olsun.
Evet, burada ise Dost markasının şöyle süzme peyniri var. Bunlar bir kilo şu anda indirimde. Fiyatları ise elli altı lira elli kuruştan kırk beş liraya düşmüş. Evet, burada ise Banvit pirinç sosisler var. Bunlar da üç yüz elli gramlık, şu anda indirimde otuz iki lira elli kuruştan yirmi iki liraya düşmüş. Evet, burada ise Bahçıvan markasının çeçil peynirleri var. Bunlar da iki yüz gramlık, şu anda indirimde. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Evet, burada ise Pınar markasının taze kaşarı var.
Yedi ta yedi tane var sekizli.
dört yüz gramlık. Bunlar da şu anda indirimde elli dokuz liradan elli iki liraya düşmüş. Aknas markasının şöyle gurme inek peyniri var. Bunlar da şu anda indirimde yirmi iki lira, yirmi bir lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Pınar laktozsuz sütler var. Bunlar da beş yüz milimlik, fiyatları ise on iki lira elli kuruştan on bir lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise böyle Pınar markasının tereyağları var. Bunlar da yedi yüz gramlık. Şöyle sizlere bir göstereyim. Ee, bunların da fiyatları doksan beş liradan seksen dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Berk markasının şöyle Rize çayları var. Bunlar da şu anda indirimde kırk iki lira elli kuruştan otuz beş liraya düşmüş şöyle çaylar. Evet, burada ise şöyle meyveli içecekler var. Bunlar şeftali, kayısı. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar böyle karışık meyveler. bir litrelik fiyatları on bir lira elli kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bir de böyle e, bu neyliymiş? Vişneliymiş. Şöyle şeftali. Evet, buradakine de bakalım. Evet, bu da kayısı. Bunlar her biri on bir lira elli kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, burada ise Taze markasının şöyle bütün pirinçleri var. Bunlar da şu anda indirimde. Şöyle indirimlerini de göstereyim sizlere. otuz üç liradan yirmi altı liraya düşmüş. Şöyle Taze markasının bütün pirinçleri. Evet, burada ise şöyle Dost markasının şöyle laktozsuz sütleri var. Bunlar da bir litrelik. Pardon, on üç lira elli kuruş. Evet, burada ise böyle Pınar markasının denge laktozsuz sütü var. Bu indirimdeymiş. on altı lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar bir litrelik sütler. Evet, burada ise Blumi markasının tuvalet kağıtları var. Bunlar iki katlı, on altı adet var içinde. Fiyatları ise elli sekiz lira elli kuruştan kırk beş liraya düşmüş.
Evet, burada ise Bruno markasının şöyle kremalı sandviç bisküvileri var. Bunlar da üç yüz gramlık dört paket. Fiyatları ise şu anda on bir liraya düşmüş. Evet, e, bir diğeri ise ekonomi pirinç var. iki buçuk kilo şu anda e, bir kilosu var ama bunlar iki buçuk kilo. E, fiyat otuz iki lira elli kuruştan şöyle fiyatını göstereyim sizlere. yirmi yedi liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.